Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni etkinliği oynayacağız. Yeni etkinliğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi herkese bedavadan arkadaşlar bir veriyorlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu 9 bölümü de başardık da bir alıyoruz. Ve sonsuz canımız var ve bu etkinliği bitmesine 5 gün kalmış. Şimdi arkadaşlar biz bugün bu Bibi'yi oynayacağız ve almaya çalışacağız. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim Bibi'm zaten açık. Hemen size şuradan göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Konnichiwa!
Ne bağırıyor lan, neyse. Bir bende var arkadaşlar. Bakalım bunu başardık da oyun bize ne verecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Ama yüksek ihtimalle kredi falan verir. Neyse çok uzatmadan hızlıca oyuna geçeceğim. Evet arkadaşlar ilk maçımıza girdik. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yani elimizde Mortis var, Darryl var, Sandy var. Alırız ya. Şimdi hızlıca arkadaşlar başlayalım. Bakalım ne yapacağız? Kazanabileceğiz mi? Şöyle bakalım bakalım. Oğlum nasıl da vuruyor. Bak bak vurmaya bak. Arkadaşlar burada ben birazcık değil de yani video sonuna kadar susacağım yüksek ihtimalle. Yani oyunları oynayacağım. Oyunun sesini falan size veririm de kendi sesim olmayacak. Oyun bitene kadar. Yani çok kısa olacak zaten. Sizin için kısa olacak da. Ha, benim için bir 28 dakika falan gitti ama olsun. Neyse. Sizi seviyorum. Haydi iyi seyirler. Ama arkadaşlar oyunun sesini sıfıra çektim. Şimdi daha rahat benim sesimi duyabilirsiniz. Az önce benim sesimi duymamış olabilirsiniz. Neyse çok uzatmadan hızlıca geçtik tekrar ikinci maçımıza. Oğlum birazcık ses mi verseydim ya? Hiç sesi de hiç güzel olmadı ki. Neyse arkadaşlar uzatmayacağım. Hızlıca geçelim, başlayalım. Bakalım bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Hop. Hop. Allah kahretsin bela. Yine Mortis, Allah belanı vermesin ya. Vurma lan. Allah kahretsin, öleceğiz ki. Oh fake. Fake'im nasıldı ama? Aa sıkıntı. Neyse. Uzak dur benden. Gerizekalı Emzi. Uzak dur benden. Mal herif. Aptal Emzi bak. Bak senin analar var. Evet arkadaşlar sorun etmiyoruz. Sorun etmiyoruz. Olur böyle şeyler diyoruz. Bak bak artistliğe bak. Lan artist herifler. Bittiniz la. Şöyle vuralım. Tamam şurada bir duralım. Bak Emzi baş git. Orospuya bak tutturuyor bir de, çıldırırsın. Oğlum bizim takımdakiler niye bu kadar kötü? Ya merakımdan soruyorum yani niye kötüler bu kadar? Tamam şunu atalım da böyle. Rahat olalım. Tamam ben burada birazcık duracağım, bizimkiler vursun.
Vur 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 şöyle lak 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 yemezler diyecektim, yedirdi arkadaşlar. Çok iyisin. Susu çok iyisin Stu, bayıldım sana. Oğlum Stu kadar iyi bir oyuncu yok ya. Stu'yu çok seviyorum ben. Stu candır. Tamam arkadaşlar, Emzi mallık yapma. Emzi bak, Emzi, Emzi. Mal Emzi ya, mal. Cidden bir mal. Ya Stu dal. Stu dalman lazım. Allah belanızı vermesin. Oğlum niye bu kadar çok kötü takımım var benim? Çıldıracağım ya. Oğlum bak. Karşı takımda bir tane şu orospu Mortis engelleyebiliyor bizi. Geri kalan çöp zaten. Ya şuna bak ya. Öf. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ben kendi sesimi birazcık kapatacağım. Yani belki ara sıra konuşurum. Oyun sesi falan olacak. Çok hızlı izleyeceksiniz videoyu. Ben bayağı bir uğraştım ama. Haydi hayırlısı diyelim. Like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
I've got a short fuse! Birds are singing.
Ve arkadaşlar son bir tur, yani bu turda kazanırsam arkadaşlar bakalım bize ne verecek. Bir verecek yoksa hiçbir şey vermeyecek mi merak ettim. Arkadaşlar son tura gidiyorum. Bayağı bir uzun sürdü ya bu. Neyse sorun yok, halledeceğiz. Oha ne kadar güzel lan bu.
Arkadaşlar bakalım ne olacak. Bakalım bakalım. Mücadele kazandı ve al diyorum. Tekrar kötü bitti, kazandı bir altın. Altın mı? 500 altın. Lan. Amına koyayım. Ben anlamadım. Nasıl oluyor? O kredi bile vermedi. 500 altın verdi. Ya oyun senin ben yapacağın şey. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. O video çekmiştir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.